Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere adam asmacanın nasıl oynandığını göstereceğim. Oyunumuz oldukça basit ve güzel bir oyundur. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla, arkadaşınızla, eşinizle, her yaştan herkese hitap edebilecek bir oyun ve basit bir oyun. Şimdi göstereceğim sizlere. Anlamadığınız noktalar soru olarak sorabilirsiniz ya da yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmek için like atmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir şöyle bir sehpa çizelim. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar şöyle dik tutayım. Ben bir tane kelime belirleyeceğim. Kelimenin harf sayısı kadar çizgi çizeceğim ve başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harfli bir kelime. Bundan sonra karşıdaki oyuncu harf tahmin edecek. Mesela diyelim ki A dedi. A harfi varsa buraya yazacağım. Yok ise adamımızı çizmeye başlayacağım. A var. Mesela dedi ki E. E harfi olmadığı için hemen adamımızın şöyle kafasını çizeceğiz. İsterse sesli, isterse sessiz, istediği gibi tahminde bulunabilir. Şimdi mesela İ dedi. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İstediği anda tahminde bulunabilir. Fakat tahminde bulunduğunda yanlış bulunduğu anda adamımız asılmış olur. Şu şekilde tamamlanır ve biter. Şimdi mesela R dedi. R harfi yok ise boynunu, gövdesini çiziyoruz. S dedi diyelim. S var diyelim şurada. L desin mesela. L var. N dedi diyelim. Şöyle kollarını çizeriz bu sefer. Bir de bir kol, iki de bir kol bu arada. Eğer yanlış bulunduğunda bir ayak ve bir ayak toplam arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 hakkı var. 6 hakta bilinmediğinde şu tamamlandığında asmaca biter ve oyunu kaybetmiş olur. Diyelim ki bitmedi, şu ayağı çizmemiş olalım. Ve tahminde bulunmak istedi. İskambil dedi diyelim. Doğru bildiği için kazanmış olur. Ve sıra bir sonraki oyuncuya geçer. Yani 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya gelmeden 5. yanlışında bildiği anda geri kalanı iptal olur ve bir sonraki oyuncuya geçer. Asmacayı tamamlayan ise kaybeder. Bu şekilde basit bir oyun. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.